Şarkıcı Bergen'i öldüren Halis Serbest, konuk olduğu programda hem kadın cinayetlerine karşı olduğunu da hem de şarkıcının annesini öldürmediği için pişman olduğunu söyledi. Bergen'in annesini öldürmek için vuran Serbest, ilk ona sıktım. Öldü sandım. Ölmese ben onu sağ bırakır mıydım, diyerek pes dedirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Acıların kadını olarak tanınan Bergen'in yüzüne önce asit döken sonra da 1989 yılında öldüren Halis Serbest, Kanal D ekranlarında yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına özel röportaj verdi. Kadın cinayetlerinden bahseden Serbest, Bergen'in annesi hakkında da tepki çekecek bir açıklama yaptı. Bergen'in ölmesiyle ilgili konuşan Serbest, bunu kendisine söyledim. Sen hak ettin, seni öldüreceğim, dedim, ifadelerini kullandı. Muhabirin, pişman mısın, sorusuna tüm soğukkanlılığıyla cevap veren Serbest, yok pişman değilim, dedi. Bergen'i öldürmeye gittiğinde asıl hedefinin annesi olduğunu belirten Serbest, annesi, ölümden korkmuyorum, diyordu. İlk ona sıktım. Öldü sandım. Ölmese ben onu sağ bırakır mıydım? Annesinin ölmeyişine çok üzüldüm, şekilde konuştu. Tüm bu yaşananların ardından kadın cinayetlerine karşı olduğunu söyleyen Halis Serbest, sözlerine şöyle devam etti, kadın cinayetlerine kesinlikle karşıyım. Bir bayan, eşine, ben anlaşamadım, boşanacağım, diyor. Anlaşamamışlar, olabilir. Yolun açık olsun. Kanal D'nin Bergen'in katili olan kocasını bir kahraman gibi ekrana çıkarması seyircilerden büyük aldı. Neler Oluyor Hayatta programı sunucuları Hakan Ural ve Nur Tuğba Namlı sosyal medyada linç yedi. Kullanıcılar konuya ilişkin, kadın cinayetlerini bu kadar normalleştiremezsiniz, şaka gibi, Bergen'in katilini çıkarıp bir de kahraman gibi konuşturuyorlar, yorumlarını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.